Herkese merhaba arkadaşlar. Youtube kanalıma hoş geldiniz. Yine de yeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan yepyeni bir videoyla geldim sizler için. Bugünkü videomda herkesin sevilen dizi oyuncusu olan İbrahim Çelikolun yepyeni tatil görüntülerini sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak magazin dünyası kanalıma Abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.